Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size hep birlikte beraber video çıkacağım arkadaşlar. Biz şu an neredeyiz anne?
Biz yılbaşı sokağındayız.
Yemaşı sokağındayız arkadaşlar. Burada kısmımız bitiyor. Güzel şeyler var.
Çok hızlı yürüyen dur.
Pardon. Videoda şu an burada gel. Yemaşı'nın sokağına geldik. Yemaşı'nın şeyi var. Çok güzel dekore edilmiş. Çok güzel bir şey var. Onu göstereceğim. Güzel bir şey göstereyim. Bakınız. Güzel şeyleri var. Çok güzel bir ışıklı ve asmışlar. Bir yere asmışlar. Çok güzeller. Anne şuna güzel baksana.
Evet var senin.
Ama farklı. Bakın. Ucuz olanı varsa aldıracağım kendime. Ucuz şeyler.
Yok bir şey burada sana.
Bana göre. Şuna güzel baksana.
Karşıya bakalım gel.
Güzel şeyler.
Çok güzeller.
Anne dur.
Gel karşıya
Kupa bardakları var. Bir de tam şey var, ışıklı. Annem. <gasps> Tanrım çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzeller.
Gel.
Bir dakika girdik. Çok güzel. Yiyecekleri var. Canı isteyenler var.
İnce.
Gelebilirler. Alsın yesinler. Değil mi?
Ha?
Gelsin alsın yesinler diyorum. Canı isteyenler varsa yesinler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yiyecekler. Onun fotoğraf çekeceğim. Çekeceğim. Çektireceğim. 2 dakika çok iyi. Güzel şeyler var arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bir sürü şeyler var. Çok güzeller. Tam güzel yeri. Burada battaniyeler var. Battaniyeler. Olağanüstü. Ben fotoğraf çekeceğim. Çok güzel burası.
Tamam çok güzel evet.
Çektireceğim.
Laylara şöyle pijama alsak mı acaba?
Kimin için mi? Buraya şey olur mu? Belki olur.
Ne alsak bilemedim.
Vallahi hiç düşünmedim yani. Ben fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Çünkü videomuzda o kadar da diyorum. 2 dakika 3 dakika benim için yeterli. O kadar da izlediğiniz teşekkürler. Bu tarz videoyu istiyorsanız lütfen haberdar olmak istiyorsanız fazla bilirseniz lütfen yorum yazmayı unutmayın. Seni seviyorum. Benim YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basın. Benim kanalıma giderseniz abone olabilirsiniz. Benim için yaparsanız çok da severim. Seni seviyorum. Kanalımıza bu kadar. Kanalımıza lütfen abone olun ve seni seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.